Sayın seyirciler, Cumhuriyet Halk Partisi Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer, çiftçilerin sorunları çözülmeden gıda fiyatlarının düşmeyeceği görüşünde. Çiftçiye sahip çıkılmazsa gıda krizi büyür diyen Gürer, çözüm için yapılması gerekenleri de sıraladı.
Eğer çiftçiye sahip çıkılmazsa gıdada sorunlar artar, raftaki ürünün fiyatı katlar ve üretimde Türkiye geriye düştükçe ithalat daha da çoğalır.
Cumhuriyet Halk Partisi Niğde Milletvekili ve Meclis Tarım Komisyonu üyesi Ömer Fethi Gürer, mevcut sorunların yanı sıra zirai don ve kuraklığın çiftçileri zor durumda bıraktığını belirtti.
Geçen yıl çok zor geçmişti. iki bin yirmi beş yılında umut vardı. Ama umut gerçekleşmedi. Hayvancılık yapan da, çiftçilik yapan da beklediği geliri sağlayamadı. Bu nedenle ödeme güçlüğü içindeler.
Gürer, atılması gereken acil adımları sıraladı.
Çiftçilerin borçları mutlaka ötelenmeli, faizleri silinmeli, ek destek verilmeli, mazotta Ö T V, K D V kaldırılmalı. Zirai don destekleri bir an önce Ç K S'si olsun olmasın tüm çiftçilere verilmeli.
Tarsim'in yapılandırılması, kamunun alımlara girmesi ve taban fiyat uygulamasına geçilmesi gerektiğini de ifade etti.
Yapılması gereken çiftçiye Tarım Kanunu'nun yirmi birinci maddesine göre milli gelirin yüzde birinin verilmesi, çiftçi sorunlarına gerçekçi çözüm bulunması, kağıt üzerinde değil tarladaki sorunun çözümcünün sağlanması.